Merhaba. Ani başlangıçlı baş dönmesi ve veya denge bozukluğu durumunda bir doktorun öncelikle yapması gereken hastalığın merkezi, yani beyinle veya işte sinirlerle ilgili bir bozukluktan mı yoksa beyne dengeyi sağlayabilmesi için yardım eden daha önce saydığım 3 sistemden birinden mi geldiğini anlamaktır. Yani çevresel sistemlerden. Bu sistemlerden derin duyu vücudun çok farklı bölgelerinden gelen bilgiyle beslendiği için zaten bir anda kesilmez. Görmeyle alakalı bozukluk tabii ani gelişebilir ancak o zaman da zaten sorun ortadadır. Dolayısıyla biz burada çevresel sistem dediğimizde aslında iç kulağın ani fonksiyon kaybını ya da bozukluklarını kastediyoruz. Merkezi bir bozuklukla, yani beyinle ilgili bir bozuklukla iç kulağın sebep olduğu bir bozukluğu ayırmak tedavi yaklaşımlarını belirlemek adına çok değerlidir. Bunun için ilk yapılması gereken eşlik edebilecek diğer nörolojik bulguları incelemektir. Örneğin kas güçsüzlüğü var mı? His kaybı var mı? Yüz felci var mı? Konuşmada bir bozukluk var mı? Çift görme var mı? Elde, ayakta bir koordinasyon bozukluğu var mı? Baş ağrısı ani başlangıçlı söz konusu mu? Bunlar bize merkezi bir hastalığı düşündürten bulgulardır. Ayrıca böyle teknolojik tıbbi bir cihaz gerektirmeden yatak başında yapılabilecek bir dizi muayene ile de merkezi kaynaklı ani baş dönmesi sebepleriyle iç kulak kaynaklı sebepler büyük oranda birbirinden ayrılabilmektedir. Merkezi bir sorun düşünülüyorsa elbette nöroloji uzmanları burada devreye girerler. Ama kulakla alakalı bir hastalık düşünülüyorsa da kulak burun boğaz uzmanları bu konunun tedavisini üstlenir.